Hii, attı, inanamıyorum. Gitti Kukili. Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Renk tatile geldi. Kukilisini Kukisi <laughs> ne yapacaksın?
Havuşatayım.
Yüzecek mi Kukili? Hii, attı, inanamıyorum. Gitti Kukili. Zavallı Kukili. Ağlama Kukili. <laughs> Ben seni alayım. Niye attın havuza Kukilini? Bir de bakıyor. Ne olacak, gidiyor. Sen giremezsin.
Bye bye.
Aa, bir de arkasından el sallıyor. Gidiyor, çok uzaklara gidiyor. Alamayacağız. Gerçekten alamayacağız bu sefer. Gitti Kukili. Aa, geliyor.
Geliyor mu babacığım?
Yüze yüze geliyor galiba. Bak babası dalga yapıyor da geliyor.
Ya.
Aa, geliyor musun Kukilicim? Gel hadi gel. Kukili'yi kovalıyorlar. Bir de eğleniyor. Geldi Kukili.
Sonunda aldık.
Yaşasın. Kukili kurtuldu.
Göster annene. Aldık de.
Bakayım bir. Ay, sular akıyor her yerinden. Yazık, hadi onu kurutacağız şimdi.
Atma daha yeter, yok.
Değil mi Renk?
Tamam yok.
Evet.
Kurutacağız. Hadi gel kurutalım. Yazık, hasta olmasın. Görüşürüz Renk.
Geçsin biraz.
Görüşürüz.
Geçsin.
Aa, yüzsün biraz <laughs> dedi, attı. Yüzsünmüş. Yüzdü yeterince. Bütün havuzu yüzdü.
Ne yaptın kızım?
Daha ne yapsın?
Attım.
Tamam atma yeter.
Attım. Hadi görüşürüz.
Hadi götürelim.